Daire kol formunu çalışacağız. Kol ağzı e, daireye yakın genişletmede bulunulmuş. Bu şekilde bir kol çalışılmış. Şimdi işlem basamaklarına bakalım. E, temel beden kolumuzu yine kopyaladık. Kol ortasından iki buçuk santim mesafeli üç tane sağa, üç tane de sola e, çizgiler çizdim. sekiz tane parçaya bölmüş oldum. Şimdi bu parçaları kol ağzını genişletip kol üstünde sıfır bırakarak genişletme yapmadan çalışacağız. Şimdi kol ortasından başlıyorum yine kesmeye. Kolun ortasından kestik. Ortaya altı santimlik genişletme veriyorum. üç santim sağa, üç santim sola olmak üzere altı santimlik genişletmemi vereceğim. Parçalarımızı önce keselim. beş numaralı parçayla dört numaralı parçayı ortadaki parçalarımı önce yapıştıracağım. üç santim genişlettiğim noktaya getirdim. Tepe noktamı çizdiğim alttaki yardımcı çizgiye getirdim. Kolumun ortası oluyor artık burası. Bu şekilde yapıştırdım. Şimdi diğer parçayı yapıştırıyorum. Yine bunu da kaydırma yöntemiyle yapabiliriz. Ortada altı santim vermiştik. Şimdi bu kenarlarda beşer santimlik genişletme yapıyorum. üç ve altı numaralı parçaları yapıştıracağım şimdi.
Ortaya dedik altı santimlik genişletme verdik. Kenarlara beşer santim. Şimdi buradaki açılımı dörde düşürüyorum. iki ve yedi numaraları parçalara yapıştıracağız. Şimdiki açılımı üçe düşürüyorum.
Bu kolumuzda artık kol altına e, düşüklük vermiyorum, bir fazlalık vermiyorum. Gelişine göre, şekline göre formunu vereceğim. Bunun için tek tarafı e, çizip simetrisini alacağım yine. Kol ağzını çizdim. Şimdi dikiş payımı veriyorum. Kol ağzına yine bir buçuk iki santimlik dikiş payı veriyoruz. Yine kol tepe çıtımı atıyorum. Ön kol eli çıtımı atıyorum. Kol ortasına düz boy iplik yazıyoruz. Bu şekilde kalıbımızı tamamlamış oluyoruz.
Emekler paylaşıldıkça daha güzel olmakta ve dualarınızı birbirimizden eksik etmeyelim arkadaşlar. Bu noktalarda arkadaşlarımız eğer çok daha iyi bir şekilde hizmet etmek gerekirse sizin de önerilerinizi, düşüncelerinizi aşağı taraftaki e-mail adresimizden, telefon numaralarımızdan bize ulaştırırsınızsa da biz de onları dikkate alıp daha çok faydalı, güzel işler yapmaya teşvik etmiş olursunuz arkadaşlar.
Bu arkadaşlar çok değerli dersler bunlar. Bakın normalde dışarıda bu eğitim amaçlı olarak bunlar iki bin, üç bin, dört bin liraya rakamlarla satılmakta. Biz bunları dediğim gibi Allah rızası için siz dostlarımızla paylaşıyoruz. Umarım faydalı, güzel bir şekilde iyi ilimler olur, güzel meslekler olur, iyi yerlere gelirsiniz. Bizim de küçük bir şekilde bir katkımız olur sizler üzerinde. Ee, onun için arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler diliyorum. Saygı ve sevgilerimle. Bütün eski öğrencilerime de buradan selamlarımı iletiyorum kendilerine. Ve sizin gibi yeni dostlarımıza da merhaba, hoş geldiniz diyorum. Ee, İnşallah hayırlı, güzel günler görmemize Rabbim yardımcı olur. Kolay gelsin efendim. Hoşça kalın.